Merhabalar, herkese merhaba. Ben Buket Hükümdar. Arkadaşlar, bugünkü videomun konusu mişli şükür nedir, nasıl yapılır ve niyet nedir, niyet çalışması nasıl yapılır? Ee, bir önceki videomda şükrü detaylıca anlatmıştım. Ee, o yüzden şükür egzersizi konusunda e, herhangi bir soru işareti kaldığını düşünmüyorum. Evet, mişli şüküre geçmeden önce öncelikle e, mişli şükür yapmadan önce şükür egzersizi yapmamız gerektiğini anlatmam gerekiyor. E, şükür egzersizi yaptıktan sonra var olan hali hazırda hayatımızda var olan ve sahip olduğumuz her şeye en yüksek şekilde, en yüksek minnet duygusuyla çok gönülden tüm hücrelerimize şükrettiğimizde e, sonrasındaki mişli şüküre geçerken bu bizim için o yükseklikte, o frekans yüksekliğinde mişli şükür yapmak bizim için çok daha kolay oluyor. Peki mişli şükür ne? Mişli şükür normal şükrün aksine var olanın dışında, sahip olduğumuzun dışında mişli şükür sahip olmak istediğimiz her şeyi ama her şeyi sahip olmuşçasına, gerçekmişçesine, yaşanmışçasına ve e, varmışçasına anlatarak, yazarak, söyleyerek şükretmek. Örnek veriyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum ama Muğla'ya taşınmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken bir şey şükür, şükür şu şekilde olmalı. Çok şükürler olsun Muğla'dan ev bulabildiğim için, şükürler olsun Muğla'ya kolaylıkla taşınabildiğim için, çok şükürler olsun Muğla'da yaşayabildiğim için. Evet arkadaşlar, mişli şükür olayı budur. Ama şöyle bir ayrıntı var. Çoğu kez ben de çok düştüm buna. Mişli şükür yapacağım diye normal şükrümüzü az tutup mişli şüküre daha fazla, yani olmayanın enerjisine odaklanarak var olana yeterince şükretmemek. İşte burada bizim düştüğümüz en büyük tuzak. Burada ne yapıyoruz? Önce var olana, hali hazırda olana, sahip olduğumuz her şeye, her şeye, yani her bir zerremize şükrediyoruz. Önce bir orada bir minnet enerjisini çalıştırıyoruz. Sonrasında var olmayana ama var olmasını istediğiniz her şeyi e, tek tek anlatarak, söyleyerek, dediğim gibi çizerek yapabilirsiniz. Ama burada e, yine başka bir ayrıntı daha var. Şöyle bir ayrıntı arkadaşlar. Siz şimdi kendinize bir ayakkabı alamıyorken bile, atıyorum yani bütçeniz çok düşükken kalkıp da ben bir Ferrari istiyorum derseniz bu mişli şükür olmaz arkadaşlar. Mişli şükürün gerçek olması için gerçek hayatınızın akışına uygun, gerçek hayatınızda aykırı olmayan ve olması için böyle korkunç şeyler olmasına gerek yok. Yani olması için böyle mükemmel sihirli değnek dokunması işte falan filan böyle hayali, çok hayali, çok ütopik bir şeyden bahsetmiyorum. Yani olmasını istediğin, mesela araban yoktur, araba istersin. Bunun için arabam olduğu için şükürler olsun dersin, arabanı almışçasına.
Ya da arabanı değiştirmek istiyorsundur. Dersin ki işte sen Clio'ya biniyorsundur. Mercedes araba almak istersin. Mercedes'im olduğu için şükürler olsun gibi. Hatta Mercedes de çok şey oldu. Clio'ya biniyorsan atıyorum işte Kia alırsın ya da işte Toyota alırsın. Hani bir üst seviyesi gibi yavaş yavaş. E, Mişli şükür de bu şekilde. Arkadaşlar aradaki böyle uçurum olan şeyleri mişli şükür alıp, olarak alıp kabul etmiyoruz. Sen şimdi e, atıyorum yani çok küçük bir şehirde yaşıyorsun. E, belli bir bütçen var, belli bir mesleğin var ama kalkıp diyorsun ki işte ben e, Phuket adalarına gitmek istiyorum ya da ben Miami'de yaşamak istiyorum. İşte ben e, çal, şey Şeyma Subaşı gibi bir hayat sürmek <laughs> istiyorum. Tabii ki mümkün. Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Yani sonuçta hepimiz eşit şartlarla dünyaya geldik ama işte bir irade seçimle şu an bu hayatı yaşıyoruz. Tabii ki olabilir ama demek istediğim şu. Siz bir şeyi olmasını istiyorsanız ve bunun için mişli şükür yapmak istiyorsanız öncelikle gerçekçi kısmını hayaliden ayırarak adım adım, mesela ben Muğla'ya taşınmak istiyorum derken Muğla'ya zart diye taşınmak istiyorum diye şükrümü yapmadım. Önce bir ev bulmalıyım Muğla'ya taşınmak için, değil mi? Evimi taşımam gerekiyor. Önce bulmak istediğim ev için. Ya da atıyorum sen Barcelona'ya gitmek istiyorsun. Orada çalışmak istiyorsun. Bir mesleğin var bunun için. Ve önce şöyle şükrediyorsun. Önce bir vizeye gidip başvurman gerekiyor. Önce bir kabul olman gerekiyor, değil mi? Vizeye gidip başvurdun. Senin için üzerine düşeni yaptın ve sonra şöyle şükrediyorsun. Şükürler olsun vizem onaylandığı için, kolaylıkla vizemi alabildiğim için. Okey. Sonrasında ne olacak? E tabii vize aldım ve sonra Barcelona'ya gitmen gerekiyor, değil mi? Barcelona'ya gitmek için bilet alman gerekiyor. Ve onu da şöyle bir mişli şükür. Biletimi alabildiğim için, kolaylıkla para yaratabildiğim için, ona kolaylıkla para ayırabildiğim için, işte atıyorum çok cüzi bir rakam alabildiğim için çok şükürler olsun. E sonra artık Barcelona'ya taşınma fikri, yaşama fikriyle ilgili mişli şükürlerini böyle bezendirebilirsin. Demek istediğim, mişli şükür yaparken böyle çok ütopik şeylerden, çok marjinal şeylerden bahsetmiyorum. Hayatımızın akışına uygun, gerçek yaşamımıza uygun, ol, olabilitesi olan şeyler için. Ha kalkıp da böyle işte e, sen de işte ev alamazsın, araba alamazsın ya da şu olamazsın, bu olamazsın diye belli bir kalıp yok. Belli bir sınır da yok. Bu tamamen sizin enerjinizle, enerjinizin o anki e, akışıyla ve mişli şükürünüzü ne kadar süre yaptığınızla alakalı. Her gün mütemadiyen sabah kalkar kalkmaz cep telefonu almak yerine e, yaşadığınız hayat için, var olan her şey için şükretmeye başladığınızda arkasından da mişli şükürlerinizi böyle sulaya sulaya Kana kana yaptığınızda, her gün ama her gün şükürünüzden sonra mişli şükür yaptığınızda istediğiniz şeyin gerçek olmaması için hiçbir engel yok arkadaşlar. Tek engel sizsiniz. Hayatınızda hiçbir engel yok. Sadece tek engel olan sizsiniz ve sizin inançlarınız. Mesela ben buraya Muğla'ya taşındım, okey, ama taşınana kadar bir sürü inancım vardı. Bir sürü çekirdek inancım vardı. Hepsini buldum, dönüştürdüm. Sadece taşınmakla ilgili. Bakın, hayatımız boyunca aldığımız bir sürü çekirdek inanç, bir sürü kodumuz var. Evet, bu kısmı geçiyorum. Mişli şükürü anladık arkadaşlar. Yani mişli şükür nedir? Mişli şükür olmayan bir, e, sahip olmadığımız bir şeyimizi olmuşçasına anlatarak, yazarak, çizerek, vortex atarak olmuşçasına şükretme kısmına mişli şükür deniyor. Yani bugün ben bugün Muğla'ya taşındım. Bu benim için bir mişli şükürdü. Ve artık şöyle şükrediyorum. Muğla'ya taşındığım için binlerce şükürler olsun. Bunu taşımadan önce mişli şükür olarak yapalım. Ama artık taşındığım için gündelik şükrüme, şükür egzersizime dahil ettim. Evet, bu kısmı okey. Ee, burada böyle bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. İnanın bu da çok işinize yarayacak. Ee, otomatik pilottan çıkacaksınız. Hayatta o enerjiniz yüksekken evrene gönderdiğiniz mesajlarla size gelen o mesajları almanız, e, o bağlantının içinde olmanız, o güzel huzur, yalnız olmadığınız hissi o kadar size hayata bağlıyor ki. Kendim bizzat deneyimledim ve beni e, bazen gözlerim yaşarıyor çünkü. Yani evrene şükrederek, ona minnet duygusuyla gittiğimde ondan ne istediysem hepsini karşına aldım ve almaya devam ediyorum. Daha yolun çok başındayım. E, ama bu videoyu çekmekteki amacım şu. E, şimdi ben çalışıyordum, benim imkanlarım vardı, zamanım, vaktim boldu, çalıştığım iş elverişliydi ve workshoplara katılmak için bütün şartlarım uygundu. Ama mesela etrafımda e, ben çalışmalara katıldıktan sonra bendeki değişimi gözlemleyen insanlar nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor? İşte diyorum ki şu çalışmaya katıldım, aa ne kadar, bu kadar. İşte imkanı yok, evi kira, çalışamıyor. Henüz e, bilinç olarak farklı bir yere ulaşmamış ama içinde de böyle kendini bulma, kendi yolunda olma isteği çok yoğun. Hepimizin zaten ortak amacı, ortak derdi kendine ulaşmak, kendini bulmak, kendine görmek. E, ve, ve şükürle şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şükretmezken, her şey kusur bulurken, her şeye bir kulp takarken şükretmeye başladığınızda her şey artık gözünüze muazzam geliyor. Çünkü gerçekten sistem böyle işliyor. Aslında her şey muazzam ama şükürsüzlük, mutsuzlukla birlikte geldiği için sürekli bir kusur arama, sürekli bir kulp takma halindeyiz. Sürekli mutsuz olmak için sebepler yaratıyoruz. Tam tersi şükürde şükür varsa şikayet yok, şikayet varsa şükür yok arkadaşlar. Bu e, muhteşem, bu muntazam, bu e, orantı hiçbir zaman şaşmıyor. Evet.
E, Mişli Şükür'le ilgili anlatacaklarım bu kadardı. İşte o şeye değinmiştim. Bu, bu videoyu neden çekiyorum? İşte bu yüzden çekiyorum. Gerçekten eğitimlere katılamayan, kendi üzerine çalışacak hem zamanı hem enerjiyi hem maddi açıdan parayı bulamayan insanların da bunlara ulaşabilmeye hakları var. Çünkü zaten bu bilgiler böyle gizli bir devlet sırrı değil. Her yerde var. Kitaplarda da var. Mesela Evrenden Torpilim var. Aykut Öğüt'ün kitabı. Orada Mişli şükür, şükür egzersizi, bununla ilgili bir sürü detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Yani bunun bir e, belli bir kalıbı yok, belli bir sınırı yok, hiçbir şey yok. Bununla ilgili belli bir eğitim veren belli bir merci de yok. Bu tamamen bütün dünyada, bütün insanların artık çağımızda yavaş yavaş alışkanlık haline getirdiği, hayatını dönüştürmek için kullandığı bir araçtır şükür. Ve biz bunu yeni yeni öğreniyoruz. Yeni yeni hayatımıza katıyoruz. İşte zincirin halkası dediğim o. Ben öğrendim, o bana öğretti, ben ona öğretiyorum, o başkasına öğretiyor. Böylelikle, böylelikle şükür enerjisi etrafa yayılıyor ve etrafınızda, etrafınızda enerjisi yüksek insanlar çoğalmaya başlıyor. Ve bu o kadar güzel ki, enerji o kadar güzel ki, enerjisi çoğalan, yükselen, böyle kendini yüksek frekansta hisseden insanlarla bir araya geldiğinizde hem üretim artıyor, hem düşünceleriniz değişiyor, hem sohbetleriniz daha kaliteli oluyor, hem yaşam enerjiniz birden böyle dolup taşıyor. İşte bunu deneyimledim. Ben çevreme de bulaştırdım. Zaten şükür çok bulaşıcı bir şey. Ee, ama eğer henüz hazır değilse bu fikri karşınızdaki kişi, asla da zorlamayın. Bir kişi şükretmeye hazırsa ona o bilgiyi verin. Onunla bunu paylaşın, ona bu videoyu atın ya da başka bir şey yapın. Bilemiyorum, o kısmı size kalmış. Ama asla istemeyen bir insana zorla bunu yaptırmayın arkadaşlar. Kişi bunu seçerse gelsin. Evet, seçmeyenler için de başka zaman diyoruz artık. Herkes ne istiyorsa ona odaklansın, onu çoğaltsın. Ben şükrümü çoğalttım. Şükürle ilgili bilincimi birazcık daha farklı bir yere taşıdım. Ve şükürle ilgili duygularımı insanlarla paylaşıyorum. Herhangi bir yaşam koçu değilim ama nefes koçu adayıyım. Zaten hayatımın en güzel yere evrilmesinin sebeplerinden bir tanesi hem şükür ve diğeri de nefes. Nefesle alakalı deneyimlerimi de bir sonraki videolarımda zaten sizinle paylaşmış olacağım. Şimdi konumuza geri dönüyorum. E, Mişli şükür nedir, nasıl yapılır anlattık ve şimdi niyet nedir, nasıl yapılır? Arkadaşlar niyet gün içinde böyle şükür yaptığınızda, böyle enerjiniz tavan yaptığında e, gününüzü o gün nasıl geçirmek istiyorsunuz? Mesela o gün sizin için çok önemli gün. Bir davayı kazanmak istiyorsunuz veya bir işte bir şey almak istiyorsunuz, bir şeye katıldınız, sonuç bekliyorsunuz, bir vizeye başvurdunuz, onu alacaksınız. Gün içinde şükrümüzü yaptıktan sonra diyorsunuz ki işte ay bugün çok güzel geçirmeyi niyet ediyorum. Bugün işte o davanın çok güzel benim için olumlu sonuçlanmasını niyet ediyorum. Bugün oğlumun sınavının çok güzel geçmesini niyet ediyorum. Bugün ehliyet sınavında başarılı olmayı niyet ediyorum. Bunu seçiyorum. Bugün iş yerimde bana verilen bütün işleri layıkıyla yapıp böyle güzel bir şekilde dik durmayı seçiyorum deyip niyetlerle gününüzü yönetebilirsiniz.
Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben niyet ediyorum, ediyorum, ediyorum ama hiçbir niyetim olmuyor. Olmaz. Sen şimdi şükrünü yapmıyorsun, minnetini göndermiyorsun, frekansını yukarıya çekmiyorsun, titreşimini yükseltmiyorsun ama istiyorsun. İşte burada çekim yasası dediğimiz şey yasa devreye girmiyor. Geçenlerde işte bir yakınım bana dedi ki Buket, çekim yasasını biliyor musun? Evet dedim, biliyorum. E ben dedi çekim yasasını çalıştırıyorum ama dedi hep olumsuz olaylarda çalıştırıyorum. Dedim ki ne kadar güzel, bunun farkındasın. Neden olumsuz yönde çalıştırıyorsun? Çünkü senin frekansın burada. Sen bunu yaşamak istiyorsun. E bu frekans buradayken sen bununla hizalanamıyorsun ki. Titreşimin aynı yerde değil ki. Sen buna rezone olmuyorsun ki. Nasıl olsun? Nasıl yaratım yapacaksın sen orada? Şimdi e, orada şükürden bahsetmediği için, şükrün enerjisini bilmediği için frekansını yükseltmenin yolunu da bilmiyor. E, ve ona e, şükürden bahsettim. Yaptığımız çalışmalardan bahsettim. Arkadaşlar şükürle frekansımızı, günlük frekansımızın o mutsuzluk, işte kaygı, huzursuzluk, öfke, kızgınlık, sinir gibi kötü duyguların düşük frekanslarından ayırıp sıyırmak için, kendimizi yukarılara çekmek için şükrü çok kolaylıkla kullanabiliriz. Şükür, mişli şükür, arkasından niyet. Niyetler gün içinde o kadar aktif ve işe yarıyor ki inanamazsınız. Gün içinde e, şükürlerinizin dışında, mişli şükürlerinizin dışında gün içinde yapmak istediğiniz her şeyle, ama bakın her şeyle ilgili niyetler yapabilirsiniz. Niyet seçebilirsiniz, niyet yazabilirsiniz. Bu da hayatınızda e, böyle çok e, güzel bir ipucu gibi bir şey. Hayatı güzel yaşamak için, hayatın tadını almak için e, çok güzel çalışma. Bunu hem e, koçlardan bireysel e, dönüşüm yaşamak için yaşam koçlarıyla aldığım çalışmalarda gördüm. Hem de nefes koçlarımın bana gösterdiği çalışmalar bunlar. E, ve hayatımda çok güzel e, işe yaradığını gördüm. Arkadaşlar hiçbir yere para vermeden, hiçbir eğitime katılmadan eğer kendi kendinize bir yerlerden bir şeye başlamak istiyorsanız işte bunlar sizin için çok güzel araçlar. Değerlendirmek isterseniz bunları çok güzel kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Mişli şükür ve niyetle ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. E, diğer videomu da izlerseniz eğer henüz izlemediyseniz şükürle ilgili bütün bilgilere oradan detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün anlatmak istediklerim bitti. Bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, e, beğen butonuna bastığınız için e, ve beni e, izledikten sonra bir arkadaşınıza, bir dostunuza, eşinize önerdiğiniz için çok teşekkür ederim. E, kalın sağlıcakla diyorum. Öpüyorum.